Merhabalar arkadaşlar, ben Eda Hoca. Bugün sizlerle Hatay İli Ölçme ve Değerlendirme Merkezi'nin hazırladığı 6. sınıf matematik çalışma sorularının 3. bölümünü çözeceğiz. İlk iki bölümde toplamda 20 soruyu birlikte çözmüştük. Bugün 31. soruya kadar soruları çözeceğiz. 21. sorudan başlayalım hemen çözmeye. Aşağıda verilen kavram haritasında en soldaki ifadeden başlayıp ifadenin doğru ya da yanlış olduğuna karar verip okları takip ederek doğru çıkışı bulun demiş bize soruda. Bir sayının çarpanları aynı zamanda bölenleridir diyor. Evet, çarpan bölen demekti. O yüzden doğrudur. Doğru yolu takip ettiğimizde 2'ye bölünen her sayı 4'e bölünür demiş. 2'ye bölünen her sayı 4'e bölünmez. Mesela 6 da 2'ye bölünür ama 4'e bölünmez. O yüzden yanlıştır. Matematik kelimesinin harflerinden oluşan kümenin eleman sayısı 6'dır demiş. Matematik kelimesinin harflerinden oluşan kümenin elemanları M harfinden, A harfinden, T, E, M ile A'yı ve T'yi kullandığımız için bir daha kullanmıyoruz. I ve K harflerinden oluşur. Toplamda 6 harf olduğu için eleman sayısı 6'dır. O yüzden doğrudur. Üçüncü çıkıştan çıkar. 22. soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Her kutucuktaki sonuç içindeki harfle eşleşmektedir. Şifreyi bulmak için tablonun altındaki sayıların üstüne eşleştirdikleri harfleri yazalım demiş. A'dan başlayalım. 15'in 100'den küçük en büyük katını sormuş bize. 15'i ritmik sayarsak 15, 30, 45, 60, 75, 90, yani en büyük katı 100'den küçük 90 olur. O yüzden A 90'dır. O zaman 90 yerine A yazabiliriz. P'ye baktığımızda tersten işlem yaparsak çarpanlarına ayrılmış bir sayı var. 1 ile 7'yi çarparsak N 7 olur. 7 kere 5'ten 35 M olur. 35 çarpı 3'ten 105 L olur. Ve 105 çarpı 2'den 210 K olur. 210, 105, 35 ve 7'yi topladığımızda toplamda 357 elde ederiz. P de 357'dir. R'ye baktığımızda 140'ın kaç farklı asal çarpanı vardır diye soruyor. 140'ın asal çarpanları 2, 5 ve 7'dir. Yani 3 tane asal çarpanı vardır. O zaman R 3 olacak. 72'nin en büyük çarpanı ile en büyük asal çarpanının toplamını sormuş. 72'nin en büyük çarpanı kendisidir. Yani 72'dir. En büyük asal çarpanı da 3'tür. Toplamları 75 olur.
75 yerine S yazabiliriz. 120'nin bölen sayısını sormuş. Bunu bulmak için asal çarpanlarına ayırıp bunu üslü biçimde yazarak küçük bir taktikle hepsini bulabiliriz. 120'yi 2'ye böldüğümüzde 60, 2'ye böldüğümüzde 30, 2'ye böldüğümüzde 15, 3'e böldüğümüzde 5, 5'e böldüğümüzde 1 elde ederiz. Üslü biçimde asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazarsak 2 üzeri 3, 3'ün birinci kuvveti ve 5'in birinci kuvveti şeklinde ayrılır. Kuvvetlerini bir arttırıp çarptığımızda 4 çarpı 2 çarpı 2'den 16 tane böleni olduğunu hesaplayabiliriz. 120'nin bölen sayısı 16'dır. E'ye baktığımızda 50'nin çarpanlarından kaç tanesi asal değildir demiş. Bunu da yine biraz önceki taktikle yaparsak 2'ye böldüğümüzde 25, 5'e böldüğümüzde 5, 5'e böldüğümüzde 1. Yine 50'yi 2 çarpı 5'in karesi olarak yazarız. Kuvvetlerini bir arttırıp çarptığımızda 6 tane bölenin olduğunu buluruz. Bu 6 bölenden 2 tanesi asaldır. O yüzden 6 eksi 2'den 4 tanesi asal değildir. O zaman 4 yerine E yazabiliriz. 99'un en büyük ve en küçük asal çarpanlarının toplamını sormuş. 99'un en büyük asal çarpanı 11'dir. En küçük asal çarpanı 3'tür. Toplamları 14 olur. İki basamaklı en büyük asal sayıyı sormuş. 97'dir. O zaman 97 yerine O yazabiliriz. 60 sayısının asal çarpanlarının toplamını sormuş. 2, 3 ve 5'tir. Asal çarpanların toplamı 10'dur. 10 yerine N yazarız. 36'nın kaç tane asal çarpanı vardır demiş. 2 ve 3 asal çarpanlarından oluştuğu için 2 tane asal çarpanı vardır. O zaman L de 2 olacak. Alanı 35 metrekare ve kenarları asal sayı olan dikdörtgenin çevresini sormuş. 7 kere 5 35, 5 ve 7 asal sayı olduğu için kenarlara 5 ve 7 dersek çevresi 5 artı 7'nin 2 katından 24 olur. J 24'tür. 42'nin en büyük ve en küçük asal çarpanlarının farkını sormuş. En büyük asal çarpanı 7, en küçük asal çarpanı 2 olduğu için farkı 5'tir. 5'e de T yazarız. 4'e E demiştik. Buradan şifreyi bulabiliriz. 23. soruyla devam edelim. Ali cep telefonuna 5 haneli bir şifre oluşturmak istiyor. Şifre oluştururken şu özellikleri dikkate almaktadır. Şifrede sadece rakam bulunmaktadır. Soldan sağa doğru şifrenin ilk hanesinin karesi, ilk hanenin yanına, ilk hanenin küpü ise karesinin yanına yazılacaktır. Buna göre Ali'nin cep telefonu şifresini bularak aşağıya yazınız demiş soru bize.
Eğer ilk hane 0 olursa karesi de 0 olur, küpü de 0 olur. Rakamlardan oluşuyor diyor çünkü bize 0 ile başlayabiliriz. 1 dersek karesi de 1, küpü de 1 olur. O yüzden 5 haneli bir şifre oluşturamayız. Eğer ilk haneye 2 dersek karesi 4, küpü de 8 olur. Yine 5 haneli bir şifre oluşturamayız. 3 dersek 3'ün karesi 9, küpü 27'dir. Yine 5 haneli bir şifre oluşturamadık. 4 dersek 4'ün karesi 16, 16, 4'ün küpü ise 64'tür. 5 haneli bir şifre oluşturabiliriz. 24. soruda onun kuvvetleriyle ilgili bir soru var. Boş kalan bölümleri doldurmamızı istemiş. Üslü ifade onun 3. kuvveti olarak verilmiş. Tekrarlı çarpımda o zaman kuvvet 3 olduğu için 3 tane 10'dan oluşacak. Sonuçta da kuvvet 3 olduğu için 3 tane 0 olacak. Birin yanına 3 tane 0 yazarak 1000 sonucunu elde ederiz. Basamak sayısı da 4 basamaklıdır. Bir alt satırda 4 tane 10'dan oluştuğu için 10'un 4. kuvvetidir. Sonuç 1'in yanına 4 tane 0 koyarız ve 5 basamaklıdır. Sonuç bize 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sıfırla verildiği için 10'un 8. kuvvetidir üslü ifade. Tekrarlı çarpımında 8 tane 0 vardır. 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı sığdıramadığım için alttan devam ediyorum. 10 çarpı 10 çarpı 10 çarpı 10'dur. 8 tane sıfırdan oluşur. Basamak sayısı ise 9 basamaklıdır. Basamak sayısı 6 ise 5 tane 0 vardır. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrarlı çarpımda 5 tane 10 vardır. Ve onun kuvveti 5'tir. Sonuç 1 milyonsa kuvveti 10'un 6. kuvvetidir. 6 tane 0 var. 6 tane 10'un çarpımından oluşur. Ve 7 basamaklıdır. 10'un birinci kuvvetinde bir tane 10 vardır. Sonuç 10'dur ve 2 basamaklıdır. 25. soruda 10'un tam sayı kuvvetleri ve basamak sayısı arasındaki ilişkiyi sormuş bize. 10'un tam sayı kuvvetleri sayıda ne kadar sıfır olduğunu verir bize. Mesela 10'un 6. kuvveti sayıda 6 tane sıfır olduğunu gösterir. Basamak sayısı ise kuvvetin bir fazlasına eşittir. Yani 7 basamaklıdır. 26. soruyla devam ediyoruz. Gözde aşağıdaki ifadeleri doğru ve yanlış olarak ayırıp doğru olanların sıra numarasını D kümesine, yanlış olanların sıra numarasını Y kümesine eleman olarak yazmaktadır. D ve Y kümelerini oluşturmaya çalışalım. Birinci soruda birler basamağında çift rakam bulunan sayılar 2 ile tam bölünür demiş. Evet, birler basamağı yani son basamağı çift olan bütün sayılar 2 ile tam bölünür. Bu doğrudur. O zaman bir numarayı D'ye yazıyoruz. Önüne nokta koyarak.
Basamaklarındaki rakamların toplamı 3 veya 3'ün katı olan tüm sayılar 9 ile kalansız bölünür demiş. Rakamların toplamı 6 ise 3'ün katıdır ama 9'un katı değildir. O yüzden yanlış. 2'yi Y'ye yazdık. Tüm çift sayılar 5 ile kalansız bölünür demiş. Tüm çift sayılar 5 ile kalansız bölünmez. Mesela 4 sayısı 5'e bölünmez. O yüzden yanlıştır. 3'ü de Y'ye yazıyoruz. Son iki basamağı çift 0 veya 4'ün katı olan sayılar 4 ile kalansız bölünür. Doğru. Bu 4 kuralıdır zaten. Birler basamağında 0 veya 5 olan sayılar 10 ile kalansız bölünür demiş. Evet, onun katları birler basamağında 0 veya 5 olan sayılar 10'a bölünmez, pardon. 5'e bölünür. 10'a bölünen sayıların sadece birler basamağında 0 olur. Mesela 15 sayısı 10'a bölünmez. Yanlış. Bir sayının 6 ile kalansız bölünebilmesi için hem 2 hem 3'e kalansız bölünmesi lazım. Evet, hem 2'ye hem 3'e bölünüyorsa bunların çarpımları olan 6'ya da kalansız bölünür. Doğru. 100 sayısı 2, 3, 4, 5 ve 10 ile kalansız bölünür demiş. Sonu 0 olduğu için 10'a bölünür. Sonu 0 olduğu için 5'e bölünür. Son iki basamağı çift 0 olduğu için 4'e bölünür. Birler basamağı çift olduğu için 2'ye bölünür. Rakamları toplamı 3'ün katı olmadığı için 3'e bölünmez. Dolayısıyla yanlıştır. Şimdi alttaki sorulara baktığımızda D kümesinin eleman sayısı 3, Y kümesinin eleman sayısı 4 demiş. Doğru. D kümesinin elemanlarının sayı değerleri toplamı 11'dir demiş. 1, 4 ve 6'yı topladığımızda 11 elde ederiz. Doğru. Y kümesinin elemanlarının sayı değerleri toplamı 15'tir demiş. 7, 3, 5 ve 2'yi topladığımızda 7, 10, 12, 17 elde ederiz. Y kümesi asal rakamlardan oluşur. Evet, 2, 3, 5, 7 asal rakamlardır. Bu da doğru. Yanlış olan C şıkkıdır. 27. soruda problemlerin hangisinde veya hangilerinde bir doğal sayının karesi ya da küpü kullanılarak sonuç bulunur demiş. Sonuç bulunuyorsa problemlerin başına tik işareti, bulunmuyorsa çarpı işareti koyun demiş ve bir ayın 30 gün alınacağı da belirtilmiş. Birincide her gün 30 litre süt veren bir ineğin sütünden litrede 30 kuruş kar elde ediliyor. O zaman 30 litrede 30 çarpı 30 kuruş kar elde edilir. Bu ineğin sütünden bir ayda ne kadar kar elde edilir diye sormuş. Her gün bu kadar kar ediyorsak bir günde 30 günde bir daha 30 ile çarparsak 30'un 3. kuvveti kadar kar ederiz. O zaman buraya tik işareti koyarız.
Her gün 7 sayfa kitap okuyan Erdem'in bir haftada okuduğu sayfa sayısını bulun demiş. Bir hafta 7 gün olduğu için bir günde 7 sayfa okuyorsa 2 günde 7'nin karesi kadar kitap okur. Kare veya küp kullanıldığı için buna da tik işareti koyarız. Bir düzine kalemin her birini 10 liradan alan Onur kaç TL ödeme yapar diye sormuş. Bir düzine kalem 12 kalemdir. Her biri 10 liradan alınırsa 12 çarpı 10 lira ödeme yapar. Burada bir üslü ifade yoktur. O yüzden çarpı koyarız. Kare ya da küp yoktur. 8 tane 8 liraya satılan gofretlerden 8 tane alan Çağlar kaç TL ödeme yapar diye sormuş. Zaten 8 tane 8 liraysa 8 tane aldığında yine 8 TL öder. Bu da bir kare ya da küp değildir. 28. soruda bir eşleştirme sorusu var. Hangisi açıkta kalır diye sormuş. İşlem önceliğine dikkat ederek soruları çözelim. 2'nin 3. kuvveti 8, 2'nin 2. kuvveti 4. Burada önce bölme işlemini yaparız. 4 bölü 2'den 2 elde ederiz. 8 artı 2 artı 3'ten cevap 13 çıkar. 13 ile eşleştiririz. 5'in 3. kuvveti 125. 1 ile topladığımızda 126. Önce bölme işlemini yapıyoruz. 126'yı 2'ye bölersek 63. 63'ten 1 çıkarırsak 62'dir. Bu da 62 ile eşleşir. Önce bölme işlemini yapıyoruz. 2, 25 eksi 2 çarpı 2 haline geldi işlem. Burada da önce çarpma işlemini yaparsak 2 kere 2 4, 25'ten 4 çıkarsa 21. Bu da 21 ile eşleşir. Ve en son sorudan 3'ün karesi 9'dur. Soru 30 eksi 18 bölü 9 çarpı 2 artı 4 haline gelmiştir. Bölme ve çarpma yan yanaysa soldan sağa işlem yaparız. Bölme ve çarpma işlemlerinde soldan sağa doğru işlem yaparız. Yani 30'dan 18'i çıkarmayacağız. 18'i 9'a böleceğiz. 2. 2 ile 2'yi çarpacağız. 4. Soruyu yine düzenlersek 30 eksi 4 artı 4'ten zaten eksi 4 ile artı 4 birbirini nötrler. Geriye 30 kalır. Bu da 30 ile eşleşir. Açıkta kalan sayı 50'dir. 29. soruda 3'ün katları kırmızıya, 5'in katları sarıya boyanmakta. Hem 3'ün hem 5'in katı olan sayılar ise turuncuya boyanmaktadır. Turuncuya boyanan sayılar toplanıyormuş. Bize bu toplamın kaç olduğu soruluyor. Hem 3'e hem 5'e bölünen sayılar aslında 15'e bölünen sayılardır. Yani 3 ve 5'in ortak katı olan 15'e bölünen sayılardır. Dolayısıyla burada aslında 15 ve 15'in katlarının toplamını soruyor. 15 ve 15'in katlarını yazarsak 15, 30, 100'e kadar tabii ki de 45, 60, 75 ve 90'ı topladığımızda buradan 315 sayısını elde ederiz.
30. soruda çarpan ağacında boş bırakılan yerleri doldurmamızı istemiş. 24'ü ayırırsak çarpanlarına 2 çarpı 12 şeklinde ayrılır. 2 aynen aşağıya inmiş. 12'yi ayırırsak 2'ye 6 şeklinde yazarız. 2 aynen aşağı iner. 6'yı da 2'ye 3 diye ayırırız. Sağ tarafta ise en sağ alt köşeden başlıyoruz. 3 kere 5 15. Demek ki burası 15'miş. 3 aşağı indiğine göre burası yine 3'tür. 2 aşağı indiğine göre yine burası 2'dir. Yine ok aynen aşağıya indiği için burası 2'dir. Burası ise 3 ile 15'in çarpımı olan 45'ten oluşur. En üstteki sayı ise 45 ile 2'nin çarpımı yani 90'dır. Ve 3. bölümün son sorusuna geldik arkadaşlar. 31. sorudayız. Yukarıdaki işlemlerden uygun olanlarını aşağıda toplam bilye sayısını veren şekillerin yanına yazın diye sormuş. Bilye sayılarını öncelikle yazalım. Birinci kısımda bilye sayısı saydığımızda 2, 4, 8, 12, 14 tane bilye var. İkincide 5, 10, 13 tane var. Üçüncüde 12, 14, 17 bilye var ve sonuncuda da 24 bilye var. Buna göre yukarıdaki işlemlerin sonuçlarını bulalım. Önce işlem önceliğinden çarpmayı yaptım. 3 kere 4 12, 2 ile topladım 14. O zaman 3 çarpı 4 artı 2 buraya yazılacakmış. Altındakine bakıyorum. Önce çarpmayı yaptım. 2 kere 5 10, 3 ile topladım 13. O zaman burası da 3 artı 2 çarpı 5 olacaktır. 4 ile 5'i çarptım 20, 4 ile topladım 24. En alttaki o zaman 4 artı 4 çarpı 5'tir. Ve son olarak çarpmayı yaptım 12, 5 ile topladım 17. Bu da 4 çarpı 3 artı 5 olacaktır. Evet arkadaşlar, 6. sınıf 1. ünite çalışma fasikülü Hatay İli Ölçme ve Değerlendirme Merkezi sorularının 3. bölümünde 21'den 31'e kadar olan sayıları çözdük. 3. bölümü burada bitirmiş bulunuyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar diliyorum.